Pardon pardon pardon, şeyi kırdım. Ya hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar ve Minecraft'ta şeyle iyileştireceğiz.
Zombileri, zombi köylüleri iyileştireceğiz. Çünkü korona mutasyonu
Uğramışlar arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz. Çiftçi Hasan, ismini bilmeyen İbrahim ve de Hasan İbrahim.
Evet. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hızlıca başlayalım.
Hızlıca başlayalım size.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı Evet.
olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bunu deneyebilirsiniz.
Evet.
Çok güzel bir şey bu. Durun bir dakika. Hepsini alalım.
Görünce çok şaşıracaksınız arkadaşlar.
Hem de çok çok çok. İlk önce arkadaşlar su fırlatıyorsunuz. Bakın hiçbir etkisi yok ama bir etkisi olacak buna. İlk önce su fırlattığınızdan sonra alıyorsunuz sıçrayan zayıflama iksirini. Fırlatıyorsunuz ona. Hani o hani evet buradaymış. Özür dilerim.
Bir başkasında deneyelim. Arkadaşlar çok çabuk.
Aa, işte Bu galiba bunlar şey yapıyor, öldürüyor galiba. Ben yanlış iksir aldım yine her günkü gibi. Neyse arkadaşlar yine bir fırlattık.
Evet.
Yeniden deniyorum. Bunu alıyorsunuz, sıçrayan zayıflık iksirini fırlatıyorsun. Evet arkadaşlar buydu. Ondan sonra alıyorsunuz iyileştirmeyi.
Evet.
Altınızdan sonra elma veriyorsunuz.
Evet Bir tanesini iyileştirelim ama bundan çok yaparak iyileştirebilirsiniz arkadaşlar.
Altın elma ile iyileştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, şimdi bakalım yavaşça bakalım. Bakın titrediğini görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu çok zaman alabilir. Şimdi bunu da deneyelim. Durun bir dakika. İlk çabuk çabuk deneyelim bunları da. Fırlat şunu. Şunu da fırlatalım ve arkadaşlar altın elma vermeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bu da şey oluyor.
Şimdi iyice bir bakalım arkadaşlar.
Ay oyun şey yapıyor. Bug'a giriyor gidebilir.
Evet. Önce bu iyileşecek arkadaşlar. O yüzden gözünüzü ondan ayırmayın. Kesinlikle montaj yapmıyoruz arkadaşlar.
Gerçekten montaj yapıyoruz. Bu gerçekten bir gerçek bu.
Evet. Bakalım bakayım. 3 saat geçtikten sonra.
Bilerek yanına varıyorum arkadaşlar. Bu çok zaman alabilir. Yine iyileşecek.
Bakın titrediğini görüyorsun. Tir tir
Tir tir titriyor. Korkak. Mutasyona uğramış. Arkadaşlar Hasan, arkadaşlar Hasan gitti.
Hadi iyice baksana ya. Evet bakıyoruz. Hala bakıyoruz. Bu da bize bakıyor. Bakışma anına girdik.
Hadi ismini bilmedin İbrahim. Ne yapıyorsun? İyileştirin şımarık.
Yaparsın sen, iyileşirsin sen. Hadi.
Hadi hadi.
Bak iyileşmezsen sana zombi eti yok.
Hı. Arkadaşlar dur bir dakika. Videoyu durdursam diyorum ya. Durdursam.
Hayır, durdurmayalım, sonra montaj diye sanarlar. O yüzden.
Arkadaşlar bunu başka bir kanallardan. Aa, gördünüz gördünüz.
Ay işte.
Gördünüz, iyi de siz de gördünüz.
Evet.
Şimdi bir de buna bakalım. Bakın görüyorsunuz.
Evet.
Dibinden montaj yapmıyoruz.
Hı hı. Montaj yasak bu kanalda.
Var da.
Ay, böyle şeyler de yok. Biz gerçek söylüyoruz arkadaşlar.
Evet, gerçekleri söylüyoruz biz. Gördünüz, gördünüz.
Evet, şimdi abone olma sırası sizde, biz yaptık yapacağımız arkadaşlar.
Siz de yapın.
Videonun daha sonuna geldik.
Videoyu siz arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videoda görüşmek üzere. Ne oldu? Ne oldu? Ha. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Bay bay. Abone ol, abone ol, abone ol.